Merhabalar sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Tüm Kova burçlarına güzel bir hafta dilerim. Şöyle bir bakalım. Bak diyorsun ki şu anda bazı şeyler var ama ben bunları toparlayacağım. Ben bunları temizleyeceğim. Ve ondan sonra sağ tarafta, olumlu ve pozitif olan tarafta beni bekleyen böyle top gibi bir şey var. Bir para olabilir, toplu bir olay olabilir. Yani insanların toplu bir şekilde bulunacağı bir düğündür, bir nişan, söz, sünnet, bu tarz bir şey olabilir. Hep beraber bir satış yapacaksınızdır, hep beraber taşınacaksınızdır. Bu şekilde olabilir. Yani toplu bir olayınız var ki topluluk içerisine girmek adına verdiğiniz bir çabada olabilir. Tertemiz görünüyor. İlerleyen dönemlerde inşallah sizleri burada bir dolunayla göreceğiz. O zaman diyeceğim ki siz bir tamamlanma yaşayacaksınız ve sizin e, sorumluluklarınız büyüyecek. Evet, şöyle bir bakalım. Bakın. Şöyle bir bakayım. Şöyle bakıyorum. Bu hafta gördüğüm en fazla içeriğinde bir şeyler barındıran, en fazla yani sembolleri olan fincan sizinkisi. Bakın şimdi öyle bir görüntü var ki çok böyle zayıf yapılı bir ejderha düşünün. Bakın kafa kısmı, boynu, o göğüs kısmı şöyle geliyor. Ve üstünde de birileri var. Şimdi ejderha geçmişe olan öfkeyi anlatır. Ve siz bu öfkenin, bu sinirin üstüne koya koya belirli bir noktaya geliyorsunuz gelecek kısmında. Yani o zaman beni kabul etmediler, o zaman beni almadılar, işte o zaman beni beğenmemişlerdi. Hadi bakalım şimdi de beğenmeyin. Neden? Çünkü ben üstüne bir şeyler katıyorum. Ya da o zaman ben yapamadım ama benim evladım yapacak. İşte bende olmadı ama onun olacak gibi. Yani daha önceden gelen bir sinir, öfke belki üstüne koya koya birisinden intikam almak istiyorsunuz aslında. Ve bu e, sadece geçmişten öfke, sinir, işte sadece kursakta kalan bir heves olarak görünmüyor. Siz hala bazı meseleleri unutmamışsınız. Siz hala bazı şeyleri unutmamışsınız. E, ve bunun üstüne kata kata demek ki siz burada bir yükselişte olduğunuzu, e, yükseldiğinizi birilerine, bazı şeylere göstereceksiniz. Kendinizi kanıtlayacağınız ya da hanenizin bir insanı kendisini kanıtlayıp e, yükselme hevesi olduğunu gösteriyor. Şimdi buraya geldiğimde bakın zaten yukarıya doğru bir okunuz var, gördünüz mü? Yani yükselme hedefiniz burada da gözüküyor. Şimdi burada iki kişisiniz, konuşuyorsunuz. Yalnız konuşmakta olduğunuz insanın düşünceleri kendisine ait değil, kendisinin arkasındaki o iki kişiye ait. Yani düşünsenize, biriyle konuşuyorsunuz ve size bir şeyler söylüyor. İyi ya da kötü.
Ama söylediği şeyler hiç onun düşünceleri değil, hiç bunları söyleyecek insan değil. Demek ki bu insanın başka akıl hocaları var. Ondan aldığı şeyleri size söylüyor. Yani başkasının aklıyla hareket eden bir insan var. Ee, diyeceksiniz peki kötü mü? Ben aranızda sadece birazcık dipten gelen bir çatırdama gördüm. Böyle birisi varsa dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu insanın kendi duyguları ve düşünceleri değil. Bakın bu insan sizi çok seviyordur. Ee, sizin haklı olduğunuzun da farkındadır. Ama arka plandakiler ailesidir. Ama arkadaşlarıdır. Hani o kadar onlardan bağımsız duramıyor ki belki de bakın onlarla aynı kökte gözüküyor. Ee, haliyle siz ister annesi olun, ister babası olun, isterseniz partneri olun, e, sizi ne arasını açmak hani daha kolay geliyor. Belki de çok affedicisinizdir. Ee, ve bu yüzden zaten sen e, Kova burcu affedersin ama onlar şimdi beni affetmeyebilir, beni dışlayabilirler, ben onlara laf söyleyemem deyip de sizinle biraz şey yapabilir ama siz de e, yani arasını bozmaktan korkmuyor. Ama sizde de bir şeyler muhtemelen bitmiş çünkü çatırdama ile ilgili herhangi bir şekilde elinizi uzatmıyorsunuz. Öne ya da geriye eğilmiyorsunuz. Yani e, bozulursa bozulsun umurumda değil. Yani ben bir şeyleri düzeltmek için çabalamayacağım artık durumu var. Ama dediğim gibi karşınızdaki insan bu kişilerin lafıyla sözüyle hareket ediyor. Buraya geldiğimde bir taşın üstüne oturmuşsunuz arkadaşlar. Size bir şey uzatılıyor. Yani düşünün, küsmüşsünüz. Hayata küsmüş olabilirsiniz. Eğitime, arkadaşlarınıza, ailenize, birilerine küsmüşsünüz. Belki eğitimdir, sağlıktır, yeter olmuyor ya ben bırakıyorum bu spor olayını deyip de küstüğünüz noktada birisi gelip sizin omzunuza dokunup ya Kova burcu sen küstün ama bak böyle bir fırsat var. Bunun için çalış, bunun için çabala, bunun yani bunu düşün diyebilirler. Yani bak orada ilişkin olmadı ama bak biz sana çok güzel, hani tam seninle böyle maddi manevi kafanızın çok güzel uyuşacağı bir insan bulduk. Bir görüşmek ister misin gibi ikinci bazı fırsatlar gelinip size bu dönemde sunulabilir ki bakın bazı şeyler de sizin yükselmeniz için önünüze bazı seçenekler çıkarabilir ve arkadan çok güzel destekler geliyor. Devam ettiğimde burada bir kuş gelmiş konmuş hayatınıza. Sol taraftan konan bir kuş, yani sizin hayatınızda negatif, sıkıntı, problem ne diyorsanız sürekli benden götürüyor hayat dediğiniz ne varsa burada bir devlet olayı, devlet, devlete bağlı yerler, insanlar, devlete bağlı kurumlar, devlette çalışan insanlar ya da devlete bağlı olarak çalışan kurumlardan sizlere çok güzel haberler e, gelebilir. Bu bir. İkincisi, sizin Bir yolculuk olayınız olabilir, barışmalar, kavuşmalar olabilir. Belki buradaki insan pişman olup sonradan gelebilir. E, artı uzak mesafelerle ilgili bazı yeni gündemleriniz var. Yani işte memleketiniz, köyünüz artık neresiyse buralara bir gitme gelme, buradan gelen insanlar olabilir. Çok güzel bu arada, genel olarak haberler alabilirsiniz. İyi bir iletişim dönemine girdiğinizi yine anlatıyor. Bakın burada sanki aa, küsüyoruz, iletişimimiz bitiyor, ne iyi iletişimi demeyin. Şimdi bu insanın sizi hala kandırması var. Bir de kötü olacaksa bitsin. Bakın en azından doğrular konuşulmaya, e, iletişimde doğru bir iletişim sağlayamıyorsak konuşmaya gerek yok deyip bir bitiriş olabilir. E, ve kuş genel olarak şansı ve talihi anlatır. Şanslı olduğunuz bir dönem. Bakın hemen arkasından pıt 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 başka şeyleri hayatınıza getiriyor. İrili ufaklı ödemeler, irili ufaklı paralar, maaşlar, e, ara ödemeler, ara para alış durumlarınız, e, bunlar olabilir. Onu söyleyeyim. Yani böyle miraslı yerler falan varsa bununla ilgili durumlar olabilir. Birinin işe başlaması olabilir. Burada hafiften bir üçgeniniz var ama üçgenin olması için, yani bu değişimi yaşamanız için bakın sizin ya öncelikle bu şekilde hani bir diploma, bir sertifika, bir sonuç belgesi, işte bir çek tarzı bir şey. Onun dışında bir kağıt para, yani baya baya paralar. Ondan sonra e, banka cüzdanlarını bilirsiniz, böyle yatay olur genelde. O tarz bir olay. Yani yatay başka ne biliyorsanız kendi özel durumunuz da olabilir. Mesela evlilik cüzdanı, değil mi? Mesela yatay olan yerleri de var onun. Ee, eskiler en azından öyleydi. Ya da pasaportlar, değil mi? Yatay açıyorsunuz, dikey pek değil. Yatay açtığınızda da e, ilk sayfalar özellikle. Mesela buralarla alakalı işleriniz olabilir. Ee, dediğim gibi bu değişimi yaşamanız için mesela önce bu kağıt işlerini, bu para işlerini falan bir halletmeniz ya da bu parayı almanız lazım. Gelelim bu tarafa. Şimdi bu taraf biraz sıkıntılı. Aslında sağ taraf sıkıntı değildir fakat bakın burada bir kuş bekliyor. Arkasında başka bir kuş var. Yani evet haberler geliyor ama haberlerin altında çok eziliyorsunuz. Evet çok güzel. Ee, işte oğlumun askerlik haberi geldi. Ne kadar güzel ama gidecek. Şimdi anne yüreği, baba yüreği haliyle işte partnerse mesela ayrı kalmak, böyle bunun altında bir eziliş, yani ruhen diyorum, yani kişisel karakter olarak değil. Ya da evet evladım evleniyor gidiyor, işte eğitimi olacak, bilmem ne olacak. Evet gidiyor buradan, hayatını kuruyor, kurtarıyor kendini ama eskisi gibi olmuyor. Sonuçta gidiyor insan, yani uzaklaşıyor, bir yer değişimi yaşayacak. E ben o, o eskisi gibi göremeyeceğim onu. Haliyle böyle bir burukluk, çok güzel olan şeylerin, çok güzel haberlerin altında bir eziliş ya da benim çocukluğum burada geçti. Ben bu evi nasıl satacağım? Burayı, bu tarlayı nasıl satacağım? İşte satılır ama acaba ihanet etmiş gibi mi oldum gibi böyle bazı manevi duygular var.
Yani onun dışında belki boşanmalar olacak, başka bir şeyler olacak. E, iyi mi? İyi. Olay iyi bir şey. Ama e, burada biraz tabii ki hüzün e, olabilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında çok fazla insan var. Bu kadar insan varsa siz kalabalığa girebilirsiniz. Düğünler, dernekler yapılabilir. Herkes birbiriyle çok bağlantılı. E, işler olabilir. Yani iş derken şöyle bir iş. Çok hani herkes birbirine o iş yerinde bağlıdır ya, buraya gideceksin, imza attıracaksın, sonra şuna götürüp bunu yaptıracaksın dedi, diyebileceğiniz bazı böyle evrak işleriniz, işte imza işleriniz, bilemiyorum. Hani doktorlarda böyle heyete gidilir ya, heyet raporu için. Onun gibi böyle imza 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 bunlar olabilir. Oradan onay gelecek, sonra buraya gideceksin, sonra, sonra buraya gideceksin. Olayları hastanelerde bazen bu olabiliyor. Oraya oraya koşturuluyorsunuz. O tarz bir olayınız olabilir. Ya da dediğim gibi düğün gibi böyle ya da miras olayları, kalabalıksanız hele ki bunlar olabilir. Şimdi buradasınız arkadaşlar. Büyük bir yapıda görünüyorsunuz. Bakın içinizde bir yara olabilir. Veyahut da gerçekten bir sağlık olayınız olabilir. Ya da gerçekten hani içimde yüreğimde bir yara var. Hani dedim ya, biraz bir şeylerin çok güzel olmasına rağmen bazı şeyler bunların altında eziliyorsunuz diye. Hani burada bu çıkmış gözüküyor burada da. Onun dışında biraz sırtınızda bakın adında soyadında Kastamonu'nun K'si olan bir kişinin e, sizde açtığı bir veya birkaç yara var. E, ve bu kişi arkadaşlar yani gözlerini yummuş ve hani gözlerinize bakamıyor demek ki ve sizden de bir hani şey diyemiyor. Ben senden özür diliyorum. Sen de hadi beni kabul et. Bunun beklentisine giremiyor. Gözü açık olsaydı derdim ki evet, bu kişi bir beklenti içerisinde, yani size maddi yardımda bulunur, sizden özür diler ve karşılığında mutlaka sizden bir şey bekler diyebilirdim. Ama gözü kapalıysa bu kişi sizden bir beklenti içerisinde değildir. Fakat soldan soldan yaklaşıyor. Ee, zaten iyi bir iletişim döneminde olabilirsiniz dedik. Çünkü çok fazla kuş var. Haliyle de bir insan dediğim gibi gözünü kapatıp hani içindekileri size söyleyebilir. Kötü anlamda değil bu arada. Bu arada böyle dallanmaların olması kafa karışıklığı yaşadığınız olaylar olduğunu ifade ediyor. Pek bir sonuca vardığını söyleyemem çünkü hala dallanmalar var. Ha, bir tanesi böyle uzasaydı tek şeyden mesela derdim ki siz bir karar veriyorsunuz ama hala kararsız olduğunuz bir süreç. Burada niyetiniz çok güzel aktı. Hayırlara vesile olsun. Etrafınız temiz gözüküyor genel olarak. Benim sizlere söyleyeceklerim böyle. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.